Evet arkadaşlar, olgunlaşmış kızılcıklarımızı ezdik. Süzgeçten geçirdik ve şimdi dışarıda sobanın üzerinde tavamızda kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, dağlardan toplamış olduğum doğal kızılcıklarımı marmelat haline getirdim. Dışarıda sobanın üzerinde odun ateşinde pişirdim. Koyulaşmaya başlayınca da şekerini ekledim ve sıcak sıcak şişelere doldurup kapaklarını kapattım. Kışlık yemeğe hazır durumda. İsterseniz sabah kahvaltılarında yiyebilirsiniz. İsterseniz de yemeklerin yanında sulandırıp meyve suyu olarak içebilirsiniz. Çok harika bir tadı var. Çoğu hastalıklara da faydası var. Araştırabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun.